Kışlık taze fasulye yapıyorum. Şu anda kavruluyor. Suyunu çekene kadar kavrulacak. Sonra soğuyup doğru buzdolabı poşetlerine. Taze fasulyelerim kavruldu. Şimdi de poşetlere aktarıyorum. Bu tavada yaklaşık bir buçuk kilo fasulye vardı. İkiye böldüm. İkinci torbaya aktarıyorum. Poşetlerimi doldurdum. Şimdi bu şekilde poşetin içinde yayarsanız hem buzdolabınızda daha az yer tutar hem de kullanmak istediğiniz zaman daha çabuk çözdürebilirsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra kilitli ağzını da kapatıyoruz ve fasulyelerimiz derin dondurucuya girmeye hazır hale gelmiş oluyor. Afiyet olsun şimdiden.